Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Blood Strike videosuyla karşınızdayım. Acil bir başlangıç yaptım. Yallah.
Taking hit. Watch out.
Lan sık. Lan benim hiçbir silah.
Wait for me to reload.
Öleceğim, öleceğim. Ver silahını, ver silahını, bekleme. Bekleme yapmayalım.
Using bandage.
Beyler biraz yamuk başlangıç yaptım galiba. Tam konuşamadım. Neyse. Dışarıda.
Taking hit.
Lan.
Cover me.
Alayım ben seni. Öcünde olsa var ya. Bir saat adam arıyorduk ha.
Taking hit. Watch out.
Sol sol arka, arka her yerden var.
Enemy hit. Wait for me to reload.
Lan gel oraya. Lan. Ben seni alayım. Arkadaşın geliyor. Seni de alayım. Ben bir can basayım. Acil can. 5 kill. Güzel. M4.
Taking hit.
Ay.
Watch out.
Ay.
Ay hoştu lan amına koduğumuna.
Ama yerden sıkıyorlar.
Wait for me.
Ha, ne yapıyorsun ha?
Wait for me to reload.
Geldi.
Enemy hit. Manifest yourself. Ice wall. Wait for me to reload.
Ay. Ay orada adam yokmuş lan. İnşallah mermi vardır. Mermi. Mermi yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Adam var ama.
Taking hit. Cover me.
Lan sıksana. Ay. Nereden sıkıyorlar lan?
Wait for me to reload.
Lan. Ben bir geri kaçacağım. Geri kaçacağım. Mermi lazım çünkü.
Suffer the power of ice.
Çok güzel oldu. Geliyor yine. Geliyor yine. Yeter. Nerede o?
Enemy hit.
Sen de gel.
Godlike. Wait for me to reload.
Orada adam var. Bir can basalım.
Using bandage.
Can can can.
Wait for me to reload.
Kaçıyor. Mermi lazım.
Godlike.
Mermi yok. Lan mermi yok. Bunu aldım mecburi.
Wait for me to reload.
Oğlum kaçmayın lan. Herkes kaçtı.
Taking hit.
Ha.
Cover me.
Hayır.
Manifest yourself. Ice wall. Enemy hit. Wait for me to reload.
Hayır. Hayır. Öl. Artık öl. Ben M4'ü geri alayım. Birisi geliyor.
Wait, taking hit. Watch out.
Hayır. Hayır. Nereden geliyorlar? Hayır.
Ay. Hayır.
Wait for me to reload.
Hayır, hayır, hayır.
Taking hit. Cover me.
Çok kişi var.
Subjugate yourself to the power of ice.
Ne oluyor ekrana? Ne oluyor ekrana? Ben mermi kalmadı yine. Adam nerede? Neyse.
Subjugate yourself to the power of ice.
İnşallah M4 mermisi vardır. Varmış. Aa, canım az.
Using bandage.
Bir can basmam gerekiyor.
Hit. Watch out.
Aldım seni.
Enemy hit.
Hı, orada. Lan hayır, hayır. Ne oluyor? Aldım seni de. Sen bana geleceksin. Alan dışısın. Orada.
Taking hit. Cover me.
Hayır.
Target eliminated.
Gel bakayım. Mermi çok az. Tamam. Aldık. Burada.
Wait for me to reload.
Hayır.
Come to my defense.
Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum?
Ice wall. Enemy hit.
Yanlış tuşa bastım ya. 17 kilimiz var burada. Son bir kişi kaldı. 17 kilimiz var. 18. kilim olmaya geliyorsun. Neredesin? Karşıda. Burada. Evet. Gel buraya, kaçma artık. Oğlum ne yaptın lan? Gel buraya.
Enemy hit. Wait for me to reload.
Oğlum manyak mısın?
Taking hit. Watch out.
Lan.
Finally, it's peaceful.
Evet arkadaşlar, bunun daha sonuna geldik. 18 kill aldık, ben çok güzel. Biraz zorlandım başlarda. Ekran falan kaydı. Mouse falan sıkıntı biraz sanki, bilmiyorum. Diğer videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Güle güle, bay bay.